Arkadaşlar merhaba. Ee, yaklaşık on iki on üç gün önce hepsi buradan söylediğimiz e, ve yurt dışından gelen, Hong Kong'dan gelen çantamız elimize ulaştı. Markası Mark Ryden. Ee, çok sevdiğimiz bir çanta. Ben daha önce şu modelini aldım, size göstereyim. Bunu abim için e, söyledik. Benim küçük bir çantaya ihtiyacım vardı. E, Mark Ryden'ın e, daha ufak boyutlarda cüzdan taşıma, telefon, e, şarj yeri, telefon şarj etme yeri ve kilidi olan bir çanta söylemiştim. Ben çok memnun kaldım. E, bu çantaların özelliği su geçirmemesi. Aynı zamanda tasarım harikası çantalar. Şimdi e, sizin için bunun kutu açılımını yapacağım. Kutudan ne çıkacak, çantamız ne vaziyette geldi, onları göreceğiz. Evet, açılıma başlıyorum. Gördüğünüz gibi maket bıçağım kesmiyor ama evet, bantlarını dikkatlice açıyoruz çantaya zarar vermeden. Evet, güzel kutulamışlar ve içinde çok güzel bir torbası var. Mark Ryden markası yazıyor. Kutu boş, kutuda başka bir şey çıkmadı. Ee, Çin menşeli bir çanta ama inanın yani Türkiye'de bile bu kalitede bir çanta üretilemiyor. Evet, misinalı bir torbası var yanılmıyorsam. Evet. Evet ve çantamız çıkıyor. Abim kendisi de videoyu çekiyor şu an, o da e, yeni çantasını görecek. Kamera biraz titriyordur tahminimce. Evet, çantamız bu arkadaşlar. Tabii kutuda ezilmiş biraz. E, gördüğünüz gibi ön yüzeyi çok güzel, su geçirmez bir çanta olduğunu söylemiştik. Evet, fermuarı çok kaliteli. Evet, içine bakıyoruz. İnanılmaz. İnanılmaz. Burada bir gözü var. Buraya tabletinizi koyabilirsiniz. E, kaleminizi koyabilirsiniz. Cüzdan. Gizli bir bölmesi daha var fermuarlı. Bu bölmeler çok işe yarıyor. E, saklamak istediğiniz bir şeyi rahatça koyabilirsiniz. Evet, içine U S B kablosunu koymuşlar. Daha önceki modelde yoktu bana gelende. Evet, şarj yeri de şu şekilde. Evet. Micro U S B ile normal U S B var gördüğünüz gibi. Burası da aynı zamanda yağmurdan etkilenmiyor. Kapağını kapatıyoruz. Şimdi çantamızın asıl yerine geliyoruz. Laptopumuzu koruyan. Wow, çok şık. Evet, buraya da güzel bir laptop resmi koymuşlar.
Gayet korunaklı, etli bir arka kısmı var. Yani yere düşürseniz bile bence bir şey olmaz. E, burası tablet yerimiz. Buraya da giysinizi, şemsiyenizi ya da herhangi bir eşyanızı koyabilirsiniz. Hemen arkasına geçelim. Çok güzel, evet, evrakları var burada. E, çantanın nasıl üretildiğine dair sertifikalar var. Evet, çok güzel, faturasıyla beraber gelmiş. E, burası da terletmez bir bölge. E, delikli bir kumaş. Hava alıyor. Sırtınız yazın terlemesi diye. Buraya da cep telefonunuzu koyabilirsiniz. Ya da cüzdanınızı buraya saklamak isteyebilirsiniz. Şu mont asmak için e, yazın montunuzu, yağmurluğunuzu buraya asabilirsiniz. E, dik model bir çanta gördüğünüz gibi. Yukarıdan taşıma yeri de var. İster böyle taşıyabilirsiniz. İsterseniz bunu sırtınıza asabilirsiniz. Ya da iki omuzunuza da asabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı ve çok kaliteli bir çanta. Ayrıca, ayrıca şurayı yakın alırsak buraya da e, kredi kartlarınızı koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu sıkça kullanıyorum. E, alışveriş yaparken buradan kartınızı çıkartıp ödeme yapıp devam edebilirsiniz. Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. E, başka videolarda görüşmek üzere. Tavsiye ederim.